Merhabalar sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugün yine çok güzel bir burç yorumu ile buradayım. Sevgili oğlaklar, sizin için buradayım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizlere güzel bir burç yorumu yapacağım. Önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor? Hemen sizlerin niyetine kartlarımı karmaya başlıyorum. Videolarımın devamı hep gelsin. Beni hep burada görmek isterseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Açıklama kısmında Instagram kanalım var. Oradan ulaşabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyum gerçekten ilginize. O kadar güzel ilerliyoruz ki gurur duyuyorum sizlerle. Teşekkür ediyorum. Bu arada 98 bin abone olmuşuz. Ne mutlu bize. Böyle devam edelim. Evet, şimdi ben sizler niyetine hemen kartlarımı yazıyorum arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sevgili oğlaklar sizleri ne gibi durumlar bekleyecek? Bunları hemen sizlere paylaşacağım. Hakkınızda hayırlısı olsun. İki tane burç yorumu kaldı. Kova ve balık. O burç yorumları bittikten sonra Ekim ayı burç yorumları gelecek. Onu da belirteyim arkadaşlar. Evet, başlıyoruz sevgili oğlaklar. Kime kızdınız? Kime bu kadar sinirlisiniz? Biraz gerginsiniz ya da gergin bir bekleyiş içindesiniz. Sanki uzun süredir bitmek bilmeyen, dinmek bilmeyen bir özlem, bir hasretlik çekiyorsunuz. Birine çok kızgınsınız. Özellikle size bir cevap vermediği için ya da bir açıklama yapmadığı için. Açıklama yapmak zorunda aslında. Ama o kadar gamsız bir kişi ki, özellikle bir erkek bu kişi. Belki sevgili oğlak kadınları aklınızdaki erkektir. Bir şekilde bir anda bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Size cevap vermemesi, açıklama yapmaması gerçekten sizi sinirlendiren bir etken. Ama sessizliğini bozacak dörtlü geçen süre içinde iletişime geçecek arkadaşlar. Özellikle çok fazla zaten böyle hayatınızla ilgili birilerine konuşmayı sevmezsiniz. Bir sırdır ya da içinizde bir yaşadığınız bir durum. Yakın bir kız arkadaşınıza anlatacaksınız içinizden geçenleri, hissettiklerinizi, düşündüklerinizi, planlarınızı. Aslında yakın veya dostunuz bile olsa anlatmamanız sizin için daha yararlı olacak. Çünkü bu kişi ne kadar çok dostum deseniz de bir anda arkanızdan darbe atabilecek bir kişiye benziyor.
O yüzden diyorum. Sessiz atın tekmesi pek olur. Bu kişi biraz sessiz bir kadın. Hani sizin planınızı alabilir, kendisi uygulamaya geçebilir. Hani dikkatli olmanız gereken bir dönemdesiniz. Çok fazla iş yoğunluğunuz var. Kendinizi kaybetmişsiniz. Bayağı bir strese girmişsiniz. Hani tamam anlıyorum, maddi olarak çok büyük bir sıkıntı çekiyorsunuz. Ama ilerleyen zamanlarda bu kazandıklarınız bir yatırım olacak sizin için. Ve gerçekten hani böyle rahat yaşayabilmek için şu an dişinizi sıktığınızı düşünüyorum. Özellikle bir aylık bir süre içinde ya bir tatil ya bir izin kullanacaksınız ya bir geziye gideceksiniz. Biraz dinlenmek, düşünmek, yani nitekim sessiz bir zaman geçireceksiniz ve bu size çok iyi gelecek. İçsel huzurunuzu yakalamanız gerekiyor önümüzdeki günlerde. Özellikle kafanızda iki tane beliren soru işareti var. Bu soru işaretlerini yaratan çevrenizden ya da ailenizden birileri, bunların cevaplarını da bulabileceksiniz. Bu konuda da bir rahatlama gelecek size. Artık kalbinizdeki yükten de kurtulacaksınız. Size bir ağırlık veriyordu belki, bir sorumluluktu. Ama artık bitiyor ve gidiyor. Onun haricinde ne yapmanız gerektiğini şu an çok iyi biliyorsunuz. Kendinize güvenin ve gecikmeden yapmanız gerekeni yapın ve planınızı, hedefinizi birilerine anlatmayın. Sizden önce bu hedefi hayata geçirebilirler. O kadar sinsi insanlar var, dikkat edin yine de. Özellikle bir mesleğiniz varsa ama bugüne kadar atanamadıysanız, böyle bir problem yaşadıysanız, özellikle yedili geçen bir süre içinde bir atamanız gerçekleşebilir. Havalara uçacaksınız. Heyecandan, mutluluktan gözyaşı dökeceksiniz ya, ciddi ciddi söylüyorum. 4 yıldır bu anı bekliyor olabilirsiniz. Eğitim hayatınızda artık ben buradayım diyeceğiniz, kendinizi hazır hissedeceğiniz bir zaman olacak. Özellikle ikili ilişkiler, bir dönüm noktasındasınız. Daha doğrusu bugüne kadar belki yaşadığınız ilişkilerde hep en iyisini yaşadınız. Belki hep en büyük fedakarlığı yapan taraf sizdiniz. Ama karşıdaki kişi veya kişiler kimse artık kararlı değil, cesaretsiz, basireti bağlanmış, sağlam bir duruş sergileyememişler. Kendinizden siz eminsiniz ama karşı taraf kendinden emin değildi ve bu onları korkutmuş aslında. Gerçekten bu kadar kendinize güveniyor olmak onları korkutan bir sebepti. Özellikle ilişkiniz devam ediyorsa belli başlı bir takım sorunlar ve belirsizlikler önümüzdeki 10 gün içinde son bulacak. Ama şayet ilişkiniz devam etmiyor, ayrıldıysanız bu kişi sizinle kavuşabilmek için tekrar sizi arayabilir, yazabilir, iletişime geçebilir, sosyal medyadan ulaşabilir. Hani bu süre özellikle yaşadığınız günleri çok özlemekle geçiyor hayatı. Bunu özellikle vurguluyorum ve kavuşmayı istemekle geçiyor ömrü şu an için. Ve bu kişi tekrar hayatınıza girebilir, onu affedebilirsiniz. Böyle bir gündem olması çok ihtimal görünüyor. Ve onun haricinde kadersel olarak gerçekten çok şanslı bir zamandasınız. Bir tane muradınız var. Çok emek verdiğiniz, dua ettiğiniz, böyle Çok fazla uğraş verdiğiniz, hani inşallah olsun, sürekli dualarınızda hep böyle geçiriyorsunuz. Hani hayırlısı olsun diyorsunuz ama inşallah olsun. Hani dediğinizi duyar gibiyim. Arzu ettiğinize bu dönem kavuşma şansı yakalayacaksınız. Hadi bakalım, yüzünüz gülecek. Özellikle evladınız, evlatlarınız, çocuklarınız gündemde olacak önümüzdeki 20 günlük süre içinde. Çocuğunuzun durumu, psikolojisi ya da elinizden bir miktar para çıkacak. Belki daha iyi bir eğitim alsın diye farklı bir derse yazdıracaksınız evladınızı. Bununla alakalı bir durum olacak arkadaşlar. Özellikle evli olanlar. İyi şeyler söyleyemeyeceğim. Kusura bakmayın, bir ayrılık mı yaşadınız ya da yaşayacaksınız. Ya da bir şeyler artık bitti, son rötuşları mı oynuyorsunuz? Ya terk ettiniz ya terk edildiniz. Bütün her şey ortaya çıkmış ve sona yaklaşmış gibisiniz. Ama sizden giden veya gidecek olan kişi aşk acısı çekecek ve belki şu an ayrısınız, aşk acısı çekmeye başlamış. Sizi bekliyor, umut ediyor. Kalbinde bir umut var aslında. Hani sizi unutmak, sizden vazgeçmek değil niyeti. Sadece ikilemde kaldığı konuyla alakalı. Sizi değil bir başkasını tercih ettiği için kaybetmiş. Ve şu an onu geri kazanmak için uğraşmayacaksınız. Özellikle hayatınıza bir kişi gelebilir bu dönem, yeni bir kişi. İsminde M harfi bulunan arkadaşlar. Ve bu kişi hayatınıza yeni gelecek olan kişiyle bir anda evlenmek, nişanlanmak, ciddileşmek konuları söz konusu olacak. Hiç ummadığınız vakitlerde. Mutlu bir yuva hayal ediyor olabilirsiniz. Ve bir evlilik teklifi gelecek size arkadaşlar. Ayaklarınız yerden kesilecek yani. Onu da belirteyim sizlere. Evet, güzel bir açılımdı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Önümüzdeki 10 gün içinde bu durumlar yaşanacak. Şimdi birden 3'e kadar bir kart seçin ve bir tane dilek tutun. Tuttuğunuz dileği tuttuğunuz sayıya bağlayın. Bakalım sizlere bu hafta mesajımız nedir? Hem de dileğiniz olacak mı? Buna bakalım. 1 numara, 2 numara ve 3 numara. Evet, herhalde dileğinizi tuttunuz. Sayınızı da tuttunuz. Neyse haliniz çıksın o falınız diyelim. Bakalım dileğiniz olacak mı? 1 numara. Arkadaşlar, özellikle önümüzdeki günlerde bir problem, bir sorunla karşılaşacaksınız. Sanki ailenizden olgun birinden alınacak bir yardım var. Ve yeniden ayağa kalkacaksınız. Düştünüz ama kalkacaksınız. Özellikle iş veya aşk hayatınızda yeniden bir takım böyle hareketlenmeler yaşanacak.
Haberiniz olsun ve dileğiniz 13 günlük süre içinde gerçekleşecek. 2'yi seçen arkadaşlarım. Şu kitabı görüyor musunuz? Kitabın ortasında yuvarlak var ve oradan geçiyorsunuz. Bir kapı var gibi. Kaderde iyi yönlü bir değişim yaşıyorsunuz. Çok fazla değişeceksiniz ve köklü değişiklikler yaşayacaksınız ve bir radikal karar alacaksınız hayatınızla ilgili. İş olur, ev olur, bir şehir değişikliği olabilir. Yeni biri hayatınıza girebilir ve en önemlisini biliyor musunuz? Tüm kararsızlıklarınız ve belirsizlikleriniz bitecek. Beşli geçen bir süre içinde elinize para geçecek ve dileğiniz olacak. Paraya dayalı bir dilek olabilir diye düşünüyorum. 3 numara. Birinden bir haber bekliyorsunuz. Haber gelecek. 23 günlük süre içinde ve mutsuzluğunuz bitecek arkadaşlar. İsteklerinize, arzu ettiğinize kavuşacaksınız. Yani muradınız olacak. Ve en önemlisi uzaklardan gelecek olan bir haber. Sizi gözyaşlarına boğacak ama sevinçten. Hadi bakalım, beklenmeyeni bekleyin bu dönem. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyelim. Her şey gönlünüzce olsun. Beni dinlediğiniz için gerçekten çok mutluyum. Bir sonraki burç yorumumuzda görüşmek üzere diyelim. Hepinizi çok çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.